Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. İran İsrail gerilimine girmeyeceğim artık. Çünkü artık oyuna çevirdiler. Maalesef savaş, bir savaş oyunu oynuyorlar. Bu sabah neye, neyle kalktık? İşte İsrail İran'a saldırdı bu defa. İran İsrail'e saldırmıştı ki o saldırı da zaten davul zurnayla duyurdular. Herkes artık diyor ki İran önceden bize haber verdi saldırmadan. Yani bilmeyen yok. Gerekli bütün önlemlerinizi alın, ben saldırmak zorundayım, saldırdı dedi. Şimdi Amerikalılar da İsrail'e aman siz şey yapmayın, saldırmayın falan dediler. Bunu Amerikan medyası duyurdu. Ama baktık İsrail biz vurduk demiyor. İran biz vurulduk demiyor. İşte üç tane drone geldi. O da ülke içinden birileri yapmış. Onları vurduk, başka bir şey de yok diyorlar. İsrail ile İran savaş oyunu oynarken İsrail Gazze'de Filistinleri öldürmeye devam ediyor. Olay budur. Dolayısıyla onu orada bırakacağım. Onu orada bırakacağım. Neye geleceğim? Şimdi şöyle bir denklem var. otuz bir Mart seçimleri sonrasında olan denklem şu. Cumhuriyet Halk Partisi kendini toparlıyor ve hızla yeniden yapılanıyor. Hızla yeniden yapılanıyor. Biraz ezber dağıtıcı demeçler geliyor. Örneğin Özgür Özel'in işte önce bayramlaşması Cumhurbaşkanı Erdoğan'la, sonra görüşmek istemesi, Erdoğan'ın gelsin görüşelim demesi, Özgür Özel'in sonra bu ben nezaket ziyaretine gitmiyorum, uzun bir görüşme yapmayı planlıyorum Türkiye'nin meseleleri üzerine demesi. Bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içinde bir strateji artık çizmeye başladığını ki bugün işte hem Merkez Yönetim Kurulu hem Parti Meclisi toplantıları vardı. Orada bir yeniden yapılanma hem meclis grubu hem genel merkez için görünüyor. O içinde ama Cumhur İttifakı'nda, Adalet Kalkınma Partisi'nde değil sadece, Cumhur İttifakı'nda, Milliyetçi Hareket Partisi'nde katarak söylüyorum, aynı şeyi söylemek mümkün değil. Cumhur İttifakı cephesinde hala toz duman dağılmadı. otuz bir Mart'ın toz dumanı dağılmadı. Hala taşlar yerine oturmadı. Bunu e, nereden çıkarıyoruz? Pek çok e, çıkaracağımız yer var. Örnek Abdülkadir Selvi, Adalet Kalkınma Partisi'nin içinde ne olup ne bittiğini aynen aktarıyor. Yani hani böyle böyle oldu deniyor, o da aktarıyor. Oradan barometre gibi Abdülkadir Selvi'yi okuyoruz. Şimdi geçenlerde bir e, yazı yazdı. Dedi ki e, işte Erdoğan e, hallaç pamuğu gibi atacak partiyi, e, şey olacak, işte eski fabrika ayarlarına dönüyor. AK Parti'nin kuruluş ilkelerine dönüyor Erdoğan filan dedi ve orada bir şey daha söyledi. Osman Kavala ve Gezi davasına gitti. Bu böyle devam etmez dedi. Sen misin bunu diyen? Nereden geldi salvolar? Milliyetçi Hareket Partisi'nden geldi. Milliyetçi Hareket Partisi yetkilileri, birden fazla kişi ağza alınmayacak kelimelerle Abdülkadir Selvi'ye, gazeteci Abdülkadir Selvi'ye saldırmaya başladılar. Yani ne çöplüğü kaldı affedersiniz, ne kılıç artıklığı kaldı. Böyle çok gerçekten incitici sözler söylemeye başladılar. Neden? Çünkü sadece Osman Kavala için değil, Osman Kavala lafı, Gezi davası lafı nereden çıktı? Anayasa Mahkemesi'ne kim baskı uyguladı bu işler için? Anayasa Mahkemesi kapatılsın diyene kadar Milliyetçi Hareket Partisi. Yani tamam Dem, Dem'in kapatılmasından tutun, Selahattin Demirtaş'tan tutun, en son Can Atalay davasında hep bu işin başını Milliyetçi Hareket Partisi çekti. Kaybeden kim oldu? İşte Milliyetçi Hareket Partisi'nin oy oranının düştüğü yer belli. Adalet Kalkınma Partisi'nin düştüğü oy oranının düştüğü yer belli. Erdoğan sonra çıktı on yedi Nisan'da işte partisinin meclis grubunda işte biz Cumhur İttifakı olarak kazanmış sayılırız filan diye. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Adalet Kalkınma Partisi'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin altına düşmesini söylemedi. Bunu bu şekilde hani iki parti bir arada ancak C H P'ye geçiyoruz demeye getirdi. Ya da bunu açıkça söylemese de söylediği bu anlama geliyordu. Şimdi burada e, Cumhur İttifakı'nda hakikaten bazı şeyler var. Sadece bu Osman Kavala davasından da değil e, bana kalırsa M H P'nin Abdülkadir Selvi'ye tepkisi, bir de bu hani kuruluş ilkelerine dönme lafı var ya. Şimdi zaten eleştiriler nasıl geldi? Bu hani ağza alınmayacak lafları bir kenara bırakıyorum. Ee, ama diğer eleştirinin özetinde Cumhur İttifakı'ndan rahatsız oluyorlar bunlar. Hani AK Parti içindeki birileri ki o birilerinden de şeyi kastediyor. Ee, işte daha İslamcı, daha muhafazakar kesimleri kastediyorlar. Ee, hatta liberalleri de kastediyorlar. Yani böyle hani ta eskiden yetmez ama evetçilerden falan onları da kastediyorlar. Yani fabrika ayarlarına dönmesinden çok dönüyor fikrinin ortaya atılmasından dahi Milliyetçi Hareket Partisi çok rahatsız. Çünkü bu durumda e, Adalet Kalkınma Partisi içinden bizim artık M H P'ye ihtiyacımız yok sinyalleri okuyorlar. O sinyaller gelmese bile onu okuyorlar ve o rahatsızlıklarını dile getiriyorlar. Bu bir. İkincisi, Türkiye Odalar Borsalar Birliği e, Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu. Rifat Hisarcıklıoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret etmiş. Şimdi bu diyeceksiniz ki ne var bunda ya? Yani biri Türkiye'nin en büyük ticaret örgütü, biri Türkiye'nin en büyük şehrinin belediye başkanı. İşte öyle değil. Siyasi dengeler öyle işlemiyor. Ee, sen misin e, Ekrem İmamoğlu ile görüşen Rifat Hisarcıklıoğlu'na AK Parti bünyesinden sosyal medyada neler söylendi neler. Yani ne hainliği kaldı, ne işte ne e, dönekliği kaldı, böyle bir sürü e, şeyler. Yani hakaret şeylerini sıralamayı sevmiyorum. Ondan sonra neden e, Rifat Hisarcıklıoğlu değil miydi Adalet Kalkınma Partisi'ne işte şu kadar e, yirmi küsur yıldır e, ekonomi cephesinden en önemli desteği veren oydu. Ama Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret etti ya da Ekrem İmamoğlu'yla görüştü ve iş orada Bir kalemde çizme yanlısı bazıları. Ha bir yandan şey diyeceksiniz ki ya kendilerine baksınlar, işte bir yandan bu istakoz meselesi, bir yandan e, biz milletin ta kendisiyiz diye işte fotoğraf çektirmiş, orada bilmem kaç bin avroluk e, saat göstermiş, millet de, millet de altına yazmış ya biz de keşke istakoz yesek, Rolex taksak da sizin gibi olsak filan diye. E, ya burada saat reklamı yapmıyorum Allah aşkına, RTÜK'e şikayet edecek filan varsa etmesin yani. E, yani öküz altında buzağı aramayın. Ondan sonra e, böyle şeyler oluyor. Böyle e, gelişmeler oluyor. Başka e, tabii AK Partilileri sinirlendirecek bir şeyi söyleyeyim ben şimdi size. E, Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier Türkiye'ye geliyor. Bu önem verilen bir e, ziyaret. Önem verilen bir ziyaret. yirmi iki Nisan'dan yirmi dört Nisan'a kadar, yani üç günlük, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, üç günlük bir şey var. Seyahat programı var. E, seyahate nereden başlıyor? İstanbul'dan. İstanbul'da kimle görüşecek? E, Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla. Şimdi bu tabii AK Partilileri ve M H P'lilerin iyice e, şey yapıyor, sinirlerini bozuyor. Niye görüşüyor diye. E, daha önce peki Alman başbakanları, cumhurbaşkanları Türkiye'ye geldiğinde İstanbul ya da Ankara Belediye Başkanlarıyla görüşmüşler mi? Evet. Ama o zaman onlar AK Partiliymiş. Bak şimdi görüyor musunuz, Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partili. Yani böyle şeyler var. Ha o gün aslına bakarsanız o gün Erdoğan Türkiye'de yok. yirmi iki Nisan pazartesi günü nerede? Irak'ta. Aynı gün e, gidiyor geliyor. Yani önce Bağdat'a gidiyor. Bağdat'ta işte e, temaslar var, e, basın toplantıları var. Sonra da Erbil'e gidiyor. Erbil neresi? Erbil Kürdistan, Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin merkezi. Orada işte Barzani ile görüşecek filan. Bu, bu tabii e, bu durum da Milliyetçi Hareket Partisi'nin çok e, hoşuna giden bir durum değil. Yani ne gerek var efendim şimdi gidip Kürtlerle görüşüyorsunuz. Tamam, P K K ile ortak mücadele için yapıyorsunuz bunu ama ne gerek var yani? Şimdi böyle bir e, şey var. Yani diyorum ya, e, toz duman dağılmadı. otuz bir Mart seçiminin tozu dumanı Cumhur İttifakı cephesinde dağılmadı. Taşlar yerine henüz oturmadı. Ne zaman oturacak? Erdoğan kararını verdiğinde, Erdoğan kimler gidecek, kimler kalacak, bundan sonra nasıl bir çizgi izlenecek, buna karar verdiğinde. Ha şunu da söyleyeyim. Ee, burada evet Abdülkadir Selvi son derece e, işte iyimser bir şeyler yazmış. İşte Gezi davası, şey Osman Kavala'nın bırakılması falan diye Adalet Kalkınma Partisi içinden tepki gösterenler de oldu. E yani Erdoğan'dan siz böyle bir hava alıyor musunuz Allah aşkına? Alıyor musunuz? Yani Hollanda parlamentosu bir karar aldı. Örneğin dedi ki işte biz Türkiye'nin Gümrük Birliği onaylanmasına, Gümrük Birliği'nin modernizasyonuna, güncellenmesine ancak Demirtaş'la Kavala serbest bırakılırsa onay vereceğiz. Şimdi buyurun.
Yani sadece Hollanda yok ki Avrupa Birliği'nde. Yani bakın yakında bir şey yapılacak, Dışişleri Bakanları toplantısı yapılacak. Onun hazırlık toplantılarında ne karar çıktı? Taslağı sızdırdılar. Ne karar çıktı? Efendim Türkiye Kıbrıs konusunda, yani Kıbrıs derken Kıbrıs Rum hükümeti, Kıbrıs konusunu muhatap, Kıbrıs Rum hükümetini muhatap almazsa biz Gümrük Birliği'ni falan güncellemeyeceğiz. Hadi bakalım döndük kaç yıl geriye, bin dokuz yüz doksan altıya. Şimdi yani böyle bir şey varken kaldı ki şu var, bazı ülkeler Kıbrıs'ı öne sürüyor. Yani şey olmazsa, yani siz Kıbrıs'ı tanıyıp Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yok saysanız bile bazı ülkeler bir başka bahaneler bulunacak, bulacak. Bu, bu artık açıkça görünen bir şey. Yani böyle bir ikiyüzlülük, derin bir ikiyüzlülük var. Ama görün, yani apaçık olan şeyde bile e, diyorlar ki arkadaş Kıbrıs olmadan biz hani şey yapmayız. Osman Kavala, Selahattin Demirtaş. Siz böyle bir tehdit altında Erdoğan'ın e, hani bu konuda bir geri adım atacağını bekliyor musunuz? Ya da böyle bir işaret var mı? Yani böyle bir işaret de yok. Sadece te- niyet temenniler var. Keşke olsa. Gezi davası baştan sona haksızdır. Baştan sona haksızdır. Yani olduğu gibi düşürülmesi, bence Gezi davasından hani tutuklanan, mahkum edilen herkesin serbest bırakılması lazım. Bu benim e, düşüncem. Kobani davası son derece zorlama bir davadır. Son derece zorlama bir davadır. Ama Erdoğan'ın bu, buralarda hani dava yeniden görülsün falan böyle bir şeyin işaretini siz alıyor musunuz? Hayır. Bu dahi, böyle sözlerin çıkarılması dahi e, Cumhur İttifakı içindeki kafa karışıklığının ve otuz bir Mart seçim sonuçlarının nasıl e, hani sarstığını, zihinleri orada sarstığını, yeni bir dengenin gerektiğinin e, göstergesini, e, yani ben böyle okuyorum daha doğrusu. Ben böyle okuyorum. E, şimdi bakalım hafta sonunda e, ne tür gelişmeler olacak. E, bir de hafta sonu önemli bir şey var biliyorsunuz. Cumartesi günü Cumhurbaşkanı e, şeyde e, İstanbul'da Hamas siyasi lideri İsmail Haniye'yi kabul edecek. Onunla görüşecek. Bugün Cuma namazı çıkışında sordu gazeteciler, efendim ne konuşacaksınız? Bırakın o bizde kalsın dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Ha şeyi biliyoruz, daha önce güvenlik kaynaklarının açıkladığı, hani e, C I A Başkanı M İ T Başkanı'nı William Burns, İbrahim Kalın'ı aramış. Ondan sonra da işte Hamas'la görüşme olmuş. Sonra Hakan Fidan Dışişleri Bakanı Katar'a gitti. Katar'da yaşıyor İsmail Haniye. O işte şeydeyken, e, Katar'dayken İsmail Haniye'nin Türkiye'ye gideceği açıklandı. Aynı sıralarda Erdoğan, biliyorsunuz benim de çok eleştirdiğim bir YouTube yayında yaptık. Ayrıntılarını orada çok söyledim. İşte bu Hamas'ı İstiklal Savaşı'nda Kuvayi Milliye'ye benzetmesi olayını falan hep aynı gün oldu bunlar. on yedi Nisan'da oldu. Sonra işte e, Görüşecek. Şimdi cumartesi günü Hamas lideriyle görüşecek. Ben bu görüşmenin Amerika'nın bilgisi haricinde olduğunu zannetmiyorum. Yani gerçekler ortaya çıkacaktır ama şu anda benim bakışım e, bu yönde. Aynı gün kim var biliyor musunuz İstanbul'da kim gelecek? Mısır Dışişleri Bakanı e, Semih Şükri gelecek. Şimdi aynı gün Hamas lideri orada, aynı gün Mısır Dışişleri Bakanı orada. E, Mısır şu anda e, Gazze'ye ulaşan yardımların tek e, şey noktası, erişim noktası değil mi? Yani bir, böyle bir şeyler bir araya gelmiyor mu sizce de? Düğümler çoğalmıyor mu? Düğümler çoğalsın da yani çözdükçe dolaşıyor diye bir deyim var ya, düğümler çözdükçe e, dolaşıyor. Bakalım ne olacak ama ben başa dönüyorum. Önemli bir şey daha vardı, bir ayrıntı daha vardı. Onu da söyleyeyim. Hani Cumhuriyet Halk Partisi toparlanıyor dedik ya. Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi lideriyle Kemal Kılıçdaroğlu, önceki lider, aylar sonra ilk defa aynı kareye girdiler. Aynı kareye girdiler. Ee, neden? Levent Bayraktar, Cumhuriyet Halk Partisi Parlamento Grup Müdürü, benim de tanıdığım iyi bir insandı. Allah rahmet eylesin. Ee, vefat etti kanserden. Ee, onun cenazesinde yan yana durdular. Bir şeyler konuştular. Ee, bu da Cumhuriyet Halk Partisi içindeki toparlanmanın, hani e, buzlar kırılıyor, e, eriyor filan, bunun bir işareti e, olarak yorumlandı Ankara'da. Bir e, Erdoğan kulisiyle bitireyim mi? Bitireyim. Şimdi Yeni Şafak gazetesi yazdı. İşte o on yedi Nisan'da Merkez Karar Yönetim Kurulu toplantısında şey konusunda konusu da açılıyor. İşte ne olacak bu Fenerbahçe'nin hali? İşte Galatasaray'la kupa şeyini oynamadı, sahadan çekildi. Futbol Federasyonu'nda tartışmalar var. Güya efendim şaka yollu olarak e, Yeni Şafak gazetesine göre Erdoğan demiş ki ben artık Fenerbahçeli değilim, milli takımı tutuyorum. Ee, siz de duydunuz değil mi? Daha önce de <laughs> konuşmuştuk böyle şeyleri, siyasetle politika iç içedir. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.